Evet, Gerçek Gündem'in kıymetli izleyicileri, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Zeynel Emre ile beraberiz. Ee, siyasi gelişmeleri ve Gezi davasını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet efendim, Gezi davası sonuçlandı ve aradan sadece bir gün geçti. Ee, davayı, davada alınan kararı ve bundan sonraki siyasi gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Erdoğan'a düşman lazım. E, dikkat edin, e, Tayyip Erdoğan profilindeki e, tüm isimler dünyada otoriter anlayışla ülkesini yönetmek isteyen, tamamen diktatörlüğü inşa etmek isteyen bütün liderler e, argümanları benzer. İşte ülkemiz içeriden dışarıdan e, bölünmek isteniyor, e, kuşatma altında, e, özellikle dışarıdan büyük e, baskılar var, içeride işbirlikçiler var ve ben onlarla mücadele eden vatansever tırnak içinde kahramanım e, anlayışını ortaya koyma ihtiyacı var Tayyip Erdoğan'ın. Bu A K P iktidarının iktidarda kalmak için başvurduğu en temel yöntem. Dava isimleri değişiyor. iki bin ikiden bu yana baktığımızda adı bazen Ergenekon oluyor, bazen Balyoz oluyor, bazen işte e, amirallere suikast davası oluyor, bazen Sözcü Gazetesi yazarlarının yargılandığı dava oluyor, Cumhuriyet Gazetesi yazarlarının yargılandığı dava oluyor, bazen Enis Berberoğlu oluyor. E, bütün bu süreçlerin sonunda şu anda da yaratmak istediği düşman ne? Gezi'deki o dayanışma ruhu, kendisine muhalif olan bu ülkedeki milyonlarca insanın organizasyon kabiliyeti e, ve bu insanların direncini kırabilmek, onları baskılamak, onların önümüzdeki dönem sinmesini sağlamaya yönelik yaptığı işlerden biri. Yani bu karar adliyede falan verilmiyor. Sarayda veriliyor. Adliye sadece orada oradaki memurlar bunu uyguluyor. Şimdi dolayısıyla biz ne yapmamız lazım? Tabii şüphesiz ortada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı varken zaten Osman Kavala'nın pozisyonunu ayrıyeten tartışmaya gerek yok. Diğer isimlere gelince de yani tutuklanan ki bunlar yurt dışından gelmiş, işte hiçbir korkusu olmayan, kendinden emin bir şekilde adliyede dimdik duran insanlar, onların oradaki direnci, konuşmaları aslında önümüzdeki dönem bu baskıcı otoriter rejimden kurtulmak isteyen bu ülkenin gerçek vatanseverleri için de ışık tutucu, yol gösterici açıklamalar gerçekten. Ben onların o gülen yüzü, moralleri, işte açıklamalarını çok kıymetli buluyorum. Bugün sabahtan beri birçok yerde fikrimi soranlara da söyledim. Bu sefer Tayyip Erdoğan baltayı taşa vurdu. Çünkü istediği algı ortamını yakalayamıyor. Bugün bu ülkede yaşayan, hangi partiye oy verirse versin, İnsanların, vicdanı olan insanların hemen hemen ortak söylediği bir şey var. Kardeşim on yıl geçmiş üzerinden seni protesto eden insanlar. Sen yetmiş iki yaşındaki bir kadını hiçbir duruşmayı kaçırmamış, gelmiş orada da aslan gibi kendini ifade etmiş birini kaçma şüphesiyle tutukluyorsan aslında bu en başta senin korkunun, senin aziyetin ifadesi. Ya Allah aşkına biri Tayyip Erdoğan'a şunu sorsun. Sen bu milletten neyi yapacağım diye oy aldın. Şu an nasıl bir Türkiye ile biz karşı karşıyayız? Bıraksın Kavala'nın, işte diğerlerinin düşman yaratarak, şeytanlaştırarak bir yol alacağı yok yani. Buna, buna kimse inanmıyor. Biz e, şunu yapmamamız lazım bence. Yani e, bazen Kavala gibi sivil toplum kuruluşu temsilcileri hedefe konuyor. Ama burada üç tane ana hedefin olduğunu görüyorum. Birincisi siyasiler, ikincisi gazeteciler, üçüncüsü de ama kamu yararı niteliğindeki meslek kuruluşları, barolar gibi, ama diğer dernekler, ama diğer sivil to- toplum kuruluşu önderleri, mevcut otoriter rejimin karşısında olan herkes önümüzdeki dönem hedef.
Hı hı.
Seçimde en fazla bir yıllık süreç mi var? Ne kadar erken olur, geç olur onu bilmiyoruz. Ama bu bir yıllık süre içerisinde her türlü baskıya, her türlü saldırıya, her türlü haksızlığa karşı dimdik durmayı başarmamız lazım bu ülke için.
Peki e, Gezi davasında alınan karar Türkiye'ye seçime doğru giderken bize hangi sinyalleri veriyor? Nasıl okumalıyız e, seçimlere giden bu siyasi süreç bağlamında?
Şimdi şöyle bir soru soralım. Ee, sizce e, A K P M H P'nin oy oranı şu anda yüzde yetmiş falan olsa ne yaparlardı? Böyle bir e, işlere girişirler miydi? Yani mahkeme, yargıydı, sindirmeydi falan, saldırıydı. İşte bu tür şeylere girişirler miydi? Yaparlar mıydı bunları? Yapmazlardı. E, kim e, saldırganlık gösterdiğiniz?
Aslında Ergenekon davası döneminde yüzde ellileri aşıyordu oy oranı e, AK Parti'nin ama yaptılar yine de.
Evet ama tabii ama tabii orada da şöyle bir şey var. Şimdi Ergenekon ve Balyoz'da e, iktidar, o zamanki iktidar ortağı FETÖ ile birlikte mevcut duruma inanıyordu da. Yani bak biz iktidardayız, aslında özünde yine korku vardı. Bizi iktidardan indirmek isteyen derin güçler var. Asker darbe yapacak, işte biz sahte deliller önlerine konuyordu ve inanıyorlardı. O zaman da bir korku vardı. Ama şimdiki korkunun nedeni, Tayyip Erdoğan biliyor ki ellilerden olan oy oranı yirmi dörtler seviyesine kadar düşmüş durumda. Gerçeğimiz şu anda bu. M H P'nin de beş puan. Yani bu gerçekliği gören Erdoğan bugüne kadar A K P, Erdoğan, iktidarı paylaşanlar, ondan nemalanan herkes e, işlenen suçları da biliyor, yapılanları da biliyor, yolsuzlukları da biliyor, hırsızlıkları da biliyor. Saldırganlığın nedeni bu.
Daha mı sert bir dönem bekliyor bizi?
Yani şöyle, e, şüphesiz bizim e, özellikle iki bin on beş seçiminden sonra o tekrar edilen seçim atmosferine giderken e, iktidarı kaybettiğindeki o sertleşen Türkiye atmosferi ve aslında bunun sinyallerini önceden veren konuşmaları, verin dört yüzü huzur içinde bitsin bu iş konuşmaları, yani itiraf eden konuşmaları Erdoğan'ın ve sonrasında yaşananlardan ötürü e, hepimizde şöyle bir duygu var. Yani e, işte aynı o dönem e, ya da işte daha sertleşecek, iktidarı vermemek için her şeyi yapacak vesaire vesaire gibi bir anlayış olduğunu da görüyoruz. Ama e, artık Türkiye'nin e, hani bunu kabul edeceğini, insanlarımızın bunun etkisi altında kalacağına inanmıyorum. Çünkü e, vatandaşımız ekonomik açıdan çok kötü durumda. Yani tarif edilemez sıkıntılar içerisinde. E, yani bugün baktığınızda e, memura yüzde otuz e, zam verdiğiniz bir ortamda gerçek enflasyonun yüzde ellilerde olduğu bir Türkiye gerçeğiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla milyonlarca insan açlık sınırı altında ve bu öfke ne yaparlarsa yapsınlar iktidara yöneliyor. Şimdi bu bizim tespitlerimiz ama bizim şu gerçeği toplumun önüne gösterebilmemiz lazım. Biz ne yapıyoruz, ne yapacağız? Biz muhalefet olarak bir Tayyip Erdoğan'ın karşısında aynı anlayışla iktidara gelen bir ortamı istemiyoruz. Biz gerçekten demokrasinin hakim olabileceği, uzlaşıyla, ortak akılla, işte farklı siyasi görüşteki insanların bir araya gelip Türkiye'nin sorunlarını paylaşabildiği, bir anlatabildiği, çözüm haritasını birlikte belirlediği bir Türkiye istiyoruz. Bu seçime kadar da böyle olacak, seçimden sonra da böyle olacak. Yani işte bu altılı masanın oluşu, tabii Türkiye'deki mevcut durumdan rahatsız olanlar sadece altılı masa etrafında buluşan siyasi partiler ya da genel başkanları değil. Çok daha geniş kesimler. Ama bu dayanışmayla mücadele ederek önce Türkiye'de hukuk ve demokrasi ekseninde Türkiye'yi getiren bir yol haritasını insanların önüne gidip şu konuda, şu gerçeği toplumun e, e, izah edebilmemiz, ikna edebilmemiz lazım. Gerçek ne? Bir defa demokrasi ve hukuk devleti olmadan ekonomiyi de düzeltemeyiz, adaleti de sağlayamayız, toplumsal refahı da yakalayamayız, toplumsal barışı da sağlayamayız, e, iç huzuru da sağlayamayız. Önce bunu sağlamamız lazım. Ortaklaşacağımız nokta bu tek adam rejiminden kurtulmak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun diyorum size.
Sağ olun. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Zeynel Emre'yi Gerçek Gündem'de ağırladık.